Yağmur demem yollarına düşüyorum.
Hadi ya.
Uzaklardan geldim canım, ısıt beni, üşüyorum. Beraber yürüyelim, beraber.
Ne yapsan yapıyor?
He?
Ne yapsan böyle yapıyor? Ya bu ne böyle ya?
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz gençlik? Tabii evinizde sıcak sıcak yatıyorsunuz anasını satayım. Telefon elinizde. Biri bir şey yazsak da izlesek diye bekliyorsunuz değil mi? Oğlum biz battık lan. <laughs> Aleyküm selam Kerim, hoş geldin. Ya şu hale bak. Peki varım bilmiyorum. Lan daha ne olsun? Ziya görmüyor musun halimize baksana lan. Islandık, çamur. Arazide gezmek kolay değil arkadaşlar. Bu iş basit bir iş değil ha. Bir de her taraf ekili. Şöyle sürük tarlaları gezdik. Hep battık anasını satayım. Ekili tarlalara girmeyelim dedik. Mahvolduk ya. Eve doğru giderken şöyle motosiklete doğru. Cendermenin burada ne işi var kardeş? <laughs> Mustafa. Motosiklete doğru giderken bir yayın açayım dedim. Bir selam vereyim bizim arkadaşlara. Ne yazmış? Tek tekten dönüyorum Ziya. Aleykümselam Adem. FBI geliyor. Evet. Yukarıdan şeyle, Sikorsky'lerden geliyorlar. Yavuz Tekin vallahi ha bak bizim de içimiz gidiyordu. Bak bu hale geldik kardeş. Mahvolduk. Video var, bu akşam yükleyebilirsem, yetiştirebilirsem bu akşam yayınlayacağım. Mustafa Kurt. <laughs> Lan oğlum ağzınızı hayır açın bakın hele. Akşam akşam iş almayak başımıza. Şu hale bakın ya. Nerelerden geliyor var ya. Kaç saattir geziyoruz abi biz?
2 falan olmuştu abi.
Kaç?
2, 3 olmuştu.
<laughs> Manyak, saatten haberi yok. <laughs> İnşallah yağmuru yedi, saatten haberi yok.
Saat kaç ki ya?
Aleykümselam.
Saat 5'e gelmiş abi.
Ay. Jandarma gelse vallahi şu anda var ya.
Kaçacak durum mu?
Kaçmam ya, vallahi kaçmam. Nereye kaçacağım ya? Jandarmadan kaçılır mı arkadaşlar?
Kaçılmaz,
Onlar da bizim gibi insan. Bak biz de jandarma komandoyduk zamanında.
Burada jandarma var ha.
Ha. Bir yerden kaçılmaz yani.
Mustafa Kurt sus ya.
Ya
<laughs> Allah'ını seversen. Niye dağıttınız kafayı jandarmaya arkadaşlar? Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Araziye çıkan var mı? Sağ ol. AGNT. Ya şey yapsalar tarihi eser. Bu ne biçim taştan? Bunlar avaralıktan bir şeyler yapmışlar.
Taşlar.
Tarihi eser niteliğinde 2-3 tane para var ama çöpe atsan niye attın demezsin yani. Gökhan Ay Yıldız video var. Çektim. Çekebildiğim kadar. Akşam yükleyeceğim. Ne buldular acaba? Çok merak ediyorum. Bir şeyler bulmuşlar. Demek ki bırakıp gitmişler. <laughs> Arkadaşlar araziye çıkanlar bana video çekip atsın ya. Böyle şöyle yatay şekilde ama. Benim Tarihe Dokunmak Facebook Messenger'dan bana atın. Yayınlayayım ya. Kanal boş kaldı arkadaşlar. Hava şartlarını görüyorsunuz. Sıkıntılı yani. Bu arazi yazın çok güzel oluyor ama. Mis gibi arkadaşlar.
Tam rakı içmelik.
Çok şey var burada. Roma dönemine ait paralar çıkıyor. Yani güzel kondisyonlu paralar çıkıyor da. Bugün biz fazla bir verim alamadık. Çünkü arazi bu şekilde sürük. Bu araziyi geziyoruz. Cihazlar algılama yapamıyor. Toprağın oturması lazım, tırmıklanması lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Mustafa Kurt ya, oho uzattın kardeşim ya, ne çekerse çeksin ya. Fotokapan diyor, drone diyor, jandarma diyor, pöh diyor. Sen rahat ol kardeşim, minareyi çalan kılıfını hazırlar. Motosiklete de geldik. Yap yap ciğerim yap, sıkıntı yok. Video olsun da nasıl
Olursa olsun.
olursa olsun. 28 kişi izliyor. 6 kişi beğenmiş. Aa bak ne buldum.
Onu bana ver abi, bizim motorda pim yok.
Pin buldum. Ah. Kayda değer bir şey bulduk arkadaşlar.
Elim boş gitmesin bari. Hani bir tane pim buldum derim.
Aynen. Beğenin de arkadaşlar şu kanal biraz daha yükselsin.
Ozan Yalın bende 23 gösteriyor kardeşim ya. Şu emeğimize karşılık bir beğeni atın arkadaşlar. Dilenci değiliz ama beğeninizi alırız. Bu kanal hepimizin. Sizin için uğraşıyorum. Kendim için de uğraşıyorum. Yalan yok. Siz varsanız biz varız arkadaşlar. Yoksanız yani bu videoları çekip veyahut da canlı yapmanın, yayın yapmanın bir anlamı yok. Sizin için yani. Sizi sevdiğim için yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Motosiklete de geldik. Asıl macera şimdi başlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi motosikletin tekerleri hep çamur toplayacak. Büyük bir ihtimal bayağı bir uğraşacağız. Çamurluk da kırılabilir.
Ben durmam lazım.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Akşam video yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beğeniler için teşekkür ederim. Cansınız. Bu nereden